Önce Eylül. Dur arkasından vur. Evet. Önce geleceğim mi? Hı? Geleceğim. İzin veriyor musun? Hadi. Eylül bana birazcık yer açar mısın? Oha. Ya ama ayaklarını bırakman lazım. Ayaklarını bırakacaksın. Ya. Gel. Ayağını bırakacaksın. Bırakmam. Bowling öyle değil.
Hadi yapın.
Böyle değil.
Hı.
Bowling böyle böyle. Sallanmak için.
Dur Eylül.
Bowling sallanmak için.
Ablan gibi yap. Yürü koş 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 ablanın yanına koş. Sen de devam et hadi.
Devam edeceğim.
Hadi spor zamanı hadi. Hadi sıra sende hadi. Ecrin. Hadi aşkım. Ecrin.